Selamlar dostlar, merhaba YouTube. Ben Ali Şenakar. Bugün yine karşınıza bir iCloud kırma videosuyla geldim. Bu seferki geldiğimiz cihaz bir takipçi cihazı. Bu takipçi cihazını bize bir arkadaş gönderdi. Daha doğrusu gönderecekti ama İstanbul'da olduğunu söyleyince beraber buluştuk, bana teslim etti. Şimdi bu telefon o kadar temiz ki bakın hiçbir yerinde daha telefon açılmamış. Açılıp açılmadığını zaten size göstereceğim birazdan. Hiçbir yerinde çizik yok. Sadece şu arkada bir çiziği var. Başka telefon tertemiz. Bu kadar temiz bir iPhone altı gerçekten zor bulunur dostlar. Bu telefon alındıktan sonra kısa bir süre sonra e, iCloud şifresi unutuluyor ve o şekilde kalıyor dostlarım. iCloud şifresi unutulduğu için herhangi bir şekilde kullanılmadığı için de fazla bir çizilme meydana gelmiyor. Şimdi ben hem ekran görüntüsü açacağım hem de telefona bir e, görüntü aktaracağım. Şuraya bir mekanizma kurdum ancak bu mekanizma yeterince iyi değil. Şu şekilde aşağı çekerek bir yandan da ekranı göstereceğim derken kablo oradan oraya yetişmeyecek. Şimdi ben bu mekanizmayı bir kurayım. Şu telefon aracılığıyla bu telefonun çekimini yapacağım. Ee, işlem sırasında bütün adımları siz de göreceksiniz. Ondan sonra devam edelim. Telefonumuzu hazırladık. Kayda da girdik o cihazı da. Şimdi telefonumuz burada. Ancak bu telefonda ilk önce jailbreak işlemi yapmamız gerekiyor. Jailbreak için de şurada, herhalde bu tarafta ya da bu tarafta tam bilmiyorum. Ee, yukarıdan yani kartlar kısmından bir link koyuyorum. O linkten gidip jailbreak yapabilirsiniz dostlar. Jailbreak yapılmadan bu işleme geçilmesi imkansız. Şimdi zaten yeni bir jailbreak videosu da yükleyeceğim ki e, birçok sorular alıyorum bu jailbreak ile ilgili. Yapamıyorsunuz. Hepsini çözeceğiz. Dostlar ben bu cihazı dediğim gibi bir takipçiden e, geldi bana. Ben kendisine işte bugün yapıp yarın teslim edeceğim. İlk önce bir ekran kaydımızı açalım. Ekran kaydımız neredeydi? Streamlabs O B S'ten alıyorum. Bilgisayarınızın Windows on olması şart dostlarım. Eğer Windows yedi, Windows sekiz ise ya da ne bileyim işte Windows X P ise bu işlemleri yapamazsınız. Windows ona bir an önce geçmeniz gerekiyor. Ekran kaydına geçmeden önce sizler için bir sürü animasyon yaptım. Artık abone olun diye. Lütfen artık abone olun. Dilimde tüy bitti arkadaşlar. Ee, bakıyorum yüzde doksan doksan beş civarı abone olmayan kullanıcılar. Eğer zaten sırf bana Instagram'dan yazanlar abone olmuş olsa şu anda beş altı bini geçmiş olmam lazım ama ne yazık ki hala iki nokta iki iki nokta üçlere doğru gitmeye çalışıyoruz. Eğer zahmet olmazsa bir abone olursanız sevinirim. Ekran kaydını da başlattık. Şimdi işleme geçeceğiz. Dostlarım dediğim gibi jailbreak yapılmış olması gerekiyor. Eğer jailbreak yapmadıysanız bu işlem yapılamaz. İlk önce kablomuzu takalım.
Bu arada kablo da önemli. Eğer kablonuz dandik bir kabloysa, yan sanayisi, yan sanayi ise yapamayabilirsiniz işlemi. Düzgün bir kablo alın. Benim kablom yan sanayi ama kaliteli bir kablo. Siz de kaliteli bir kablo almaya çalışın. İlk öncelikle sizlere bu cihazın tertemiz olduğunu göstermek istiyorum. Yani daha önce açılmadığını, parçalarının değişmediğini göstermek istiyorum. Bunun için üç U Tools programına giriyoruz. Açılıyor programımız. Şimdi cihazımızı tarıyor. Cihazımızı taradı. Bakın burada da jailbreak olup olmadığını görüyoruz. Jailbreak yes diyor. Eğer bu cihazda jailbreak no deseydi hiçbir işlem yapamazdık. Cihazımız iPhone altı otuz iki gigabaytmış. Şimdi burada e, report diyor, view report diyor. Buna tıkladığımız zaman cihazımızın normalde olması gereken her şeyi yazar. Ekranın sol tarafları, ekranın sol tarafında fabrika verileri, sağ tarafında ise şu anda okunan veriler yazar. Bakın ne diyor? iPhone altı, iPhone altı doğru diyor. Yani veriyi doğru okuyorum diyor. otuz iki gigabayt, otuz iki gigabayt. Ne diyor? Ee, arkası siyah, e, space gray diyor rengi. Doğrudur. Ee, satış numarası yazıyor. Bu cihaz Rusya'dan alınmış sanırım. Rus e, ismi yazıyor çünkü. Model numaraları tutuyor. Bluetooth adresleri tutuyor. Ondan sonra diğer adresler zaten şu adresler tutmak zorunda. Tutmama gibi bir şansı yok ki iPhone altılarda Wi-Fi adresi tutmayabilir. Çünkü Wi-Fi adresi değişiyor. Şimdi seri numarası tutuyor. Ee, anakart seri numarası de tutuyor. Yani bu anakart değiştirilmemiş demek oluyor. Zaten anakart değiştirilse anlayamaz bunu. Çünkü gene anakart anakart. Bataryanın seri numarası tutuyor. yüzde yüzde bu arada batarya. Arka kamera, ön kamera her şeyi tutuyor. Bakın burada screen serial number diyor. Yani ekranın seri numarası diyor. Ekran seri numarasını üç U Tools programı okuyamıyor. Ondan dolayı bunu e, okuyamadığını söylüyor. Touch I D'de çalışıyor. Gördüğünüz gibi her şeyimiz on numara. Hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi tekrardan device'a gelelim. Bakın batarya ömrü yüzde yüzde. Daha önce üç yüz dokuz kere, yani üç yüz dokuz dakika şarj olmuş. Normalde bu charge times dediği dakika üzerinden hesaplanıyor. üç yüz dokuz dakika şarj olmuş. Gerçi onda emin değilim ya. Yalan da bilgi vermiş olabilirim. Neyse, bilenler yorumlar kısmına yazsın. üç yüz dokuz kere mi şarj oluyor demekti? üç yüz dokuz dakika mı şarj oluyor demekti? Hatırlamıyorum. Ya da üç yüz dokuz saat miydi? Neyse, bilenler aşağı yazsın işte. Neyse arkadaşlar. Şimdi gelelim e, fasulyenin faydalarına, iCloud'umuzu kaldırmaya. Bu arada biz bu iCloud'u kaldırırken bypass yapıyoruz. Komple iCloud kaldırmıyoruz. Bypass yaptığımız için bazı özelliklerimiz devre dışı oluyor. Şu anki kullanacağım e, iCloud programında ne yazık ki e, Şöyle bir durum var. SIM kartı iptal ediyor dostlarım. SIM kartı kullanmak için ayrıca para ödemenizi istiyor. Ben size o ekranı da göstereceğim. Çünkü bir sürü kişi soruyor ne kadar ödememiz gerekiyor. Ancak ben daha önce e, hiçbir şekilde bu programdan para ödeyerek kırmadım. Kırdığını söyleyen arkadaşlar var. E, ve kırmak için para yatırıp kıramadığını söyleyen arkadaşlar var. Ondan dolayı size kalmış bir şey. Ben bu konuda kesinlikle herhangi bir sorumluluk kabul etmiyorum. Şimdi bakın buraya yazmışım zaten. I F R P file all in one download diyor. Bunu yazdığınız zaman Google'a burada direkt en baştaki linke tıklıyorsunuz. Buradan en son sürümü indiriyorsunuz. Ben size link ekliyorum. Bu sefer yeni sürüm geliyor. Abi link bozulmuş. Abi şöyle, abi böyle. Uğraşamıyorum. Direkt size indirmeyi gösteriyorum dostlar. Bu arada uğraşamıyorum diyorum ama gene yani her yazana da cevap vermeye çalışıyorum. yüzde doksana da cevap veriyorumdur. Artık bir de şöyle bir problemim var. Bilgisayar kullanmayı hiç bilmiyor arkadaş. Bana diyor yardım et. E bütün işlemi ben yapmaya çalışıyorum. Öyle olunca üç dört saati geçiyor dostlarım ben. Yani şu on dakikalık işlem, şurada anlattığım on dakikalık işlem üç dört saat sürüyor. Çünkü hiçbir şeyinden bilmiyorlar. Hiçbir şey bilmiyorlar. Özellikle jailbreak konusu tamamen bir fiyasko zaten. Neyse. Elimizden geldiğince yine yardımcı oluyoruz. Şimdi burada Google sürücüsü diyor. Buna tıklayıp buradan indireceğiz. Ancak indirmeden önce şöyle bir işlem yapacağız. Bakın Windows güvenlik kısmına geliyoruz. Virüs ve tehdit programı, virüs ve tehdit koruması. Ayarları yönet diyoruz. Gerçek zamanlı korumayı kapatıyoruz arkadaşlar. Eğer kapatmazsak program sürekli hata verecek. Hatta inmeyecek bile. Kapattıktan sonra bakın buradan tıkladığımız zaman tekrardan burada indirme butonu var. İndiriyoruz. Yine de indir diyoruz. Bu tip şeyler zaten virüs. Virüs olmadan siz bu telefonu kıramazsınız dostlar. Yani bunu virüs olarak algılamak zorunda. O yüzden abi bilgisayarıma bir şey olur mu? Abi şöyle olur mu? Böyle olur mu? Bunun da garantisini veriyorum. Sonuçta bu programı ben yazmadım. Ben yazmış olsaydım içinde ne olduğunu bilirdim. Şimdi bakın böyle engellendi dediğiniz zaman ne yapıyoruz? Şuradaki oka tıklayıp daha fazla bilgi edin diyoruz. Buradan hiçbir şey yapamıyoruz. Sonra da yazıyorsunuz. Abi niye olmadı, niye olmadı? İndirilenler kısmına gelin. Bakın şuradaki üç noktadan indirilenlere geldiniz. Burada diyor ki tehlikeli dosyayı tut. Tehlikeli dosyayı tutuyoruz. Korumaya devam et diyoruz ve dosyamızı indirdi. Eğer gene de indiremiyorsanız, yani buna rağmen yapamıyorsanız başka e, internet programlarıyla, mesela Internet Explorer ile indirmeyi deneyin. İniyor. Ya da e, Edge ile indirmeyi deneyin. İniyor. Mozilla ile deneyin. İniyor. Şimdi gel, gördüğünüz gibi bunu masa üstüne alıyoruz. Şimdi bunda bir şifre var. Bir de bana abi şifre yanlış. Abi şifre yanlış. Şifre yanlış değil arkadaş. Ben yıllardır bunu yapıyorum yani bakın.
Şimdi geri diyelim buradan. Yine aynı sayfaya geldik. Bak burada ne diyor? Şifre diyor. Zip şifresi diyor. F R P file diyor. Bak aynı bu şekilde bak kopyala. Yazamıyorsan kopyala. Buradaki i'yi I olarak yazıyor. Sonra şifre yanlış diyor. Ya arkadaş i var. İngilizce'de I harfi yok. Küçük i yok. Anlata anlata dilimde tüy bitti. Neyse ki bu videolar sayesinde öğreteceğiz inşallah. Şimdi buna tıklıyoruz. Sağ tık yapıp yeni diyoruz. Yeni bir klasör açmamız lazım masa üstüne. Yeni klasör dedik. Klasörümüzün ismi BYPASS. Hemen buradan C T R L A deyip bütün dosyaları seçip bypass'ın içine atmak istiyorum. Ne yazdı? Parolaya girin. Bakın sağ tık yapıştır yaptım. Tamam dedim. Tık gitti. Demek ki neymiş? Şifre yanlış değilmiş. Şifre yanlış diyen arkadaşlar lütfen WinRAR ile açmaya çalışın. Başka programlarla açmak istediğiniz zaman WinRAR olarak şifrelenen bir program açılmıyor. Açılmıyor arkadaş. Israrla adam yok diyor ben diyor bilmem ne zip kullanıyorum. Yok diyor ben diyor bunu kullanıyorum. Bunu açamam. Açamazsın ya. Bir iki dakika kur şunu ya. İki dakika yani nedir? Ha bir de bana benden WinRAR'ın linkini isteyenler var ya. Yazık bana ya. Neyse. Şimdi F R P file A I O yazıyor. Zaten tek renkli simge bu. Exe dosyası. Tıklıyoruz. Virüs programımız kapalı. Bakın burada da kayıt alıyormuş, tamam. Şimdi biraz bekleyin. Telefonu bir tanıyacak. Gördüğünüz gibi ne diyor? Status unregister. Yani kayıtlı değil diyor. Bu adamlar senin telefonunu açmak için ilk önce kendi sitesine telefonunuzun seri numarasını kaydetmek istiyor. Seri numarasını kaydetme işlemini de hemen gösteriyorum. İlk önce bakın buradaki serial no yazan kısma bir kere tıklayın. Sağ veya sol tık hiç fark etmez. Tıkladıktan sonra burada diyor ki kayıt için tıklayın diyor Türkçesi. İngilizcesini okuyamıyorum. Basıyorum. İngilizcesi olmayan nadir insanlardan biri kaldım. Cahilim, yapacak bir şey yok. Kayıt olmak için tıklayın diyor. Bakın burada yirmi dokuz, yirmi sekiz. Bekle babam bekle. Beklemeyin. Üzerine tıklayın. Gidiyor. Gitti. Ne yazdı burada? Seri numarası. Bu arada bu Türkçe'ye çevrildiği için böyle. Bakın sizin için İngilizce yapayım. Anlıyormuş gibi. Ne yazdı? Serial number yazdı. C T R L V yapıştır. Submit diyoruz. Herhalde öyle okunuyor. Ne dedi? Tebrikler. Gene Türkçe'ye çevirdi. Congratulations öyle bir şey yazdı. Neyse işte okuyamıyorum. Hepsinin anlamını biliyoruz. Okuyamıyoruz arkadaş. Neyse okey diyoruz. Buradan e, İngilizce hocalarıma selam söylüyorum. Çok iyi eğitim verdiniz. Teşekkür ediyorum.
Şimdi Bypass Hello Screen diyor. Bypass Hello Screen'e tıklıyoruz. Bundan sonra bizim yapacağımız hiçbir şey yok. Her şeyi kendisi yapacak. Eğer burada hata verirse Bypass Broken Baseband diyor. Bakın burada. Broken Baseband. Buna tıklıyoruz. Bununla da işlem yapabiliyor. Bazı cihazlarda işte baseband arızası falan olabiliyor. O zaman bu işe yarıyor. Bir de ben burada söylemeyi unuttum. Bu cihaz da Wi-Fi'ye bağlı değil. Normalde cihazı Wi-Fi'ye bağlamak gerekiyor yüzde doksan olarak. Eski versiyonlarında yüzde yüz bağlaman gerekiyordu. İşleme devam etmiyordu. Şimdi hem beraber görelim. Bu versiyon daha yeni çıktı. Wi-Fi'ye bağlamamızı isteyecek mi, istemeyecek mi? Genellikle bu program yüzde ellilerde hata verir. Kapatır kendini, program kapanır, ne bileyim işte hataya düşer. Eğer yüzde elliyi geçiyorsa hiçbir sorun yok. Devamı gelecektir. Eğer kapatırsa kendini tekrardan açın size zahmet. Programı tekrardan açın, düzelir. Şimdi işlemi yapsın. Daha sonra telefonu e, bir kapatıp açarız da. Bazı arkadaşlar da kapatıp açınca gidiyor biliyorum. Çünkü e, oluyor yani. Bunun önüne geçemiyoruz. Ama işlemi tekrarlayınca düzelenler var. Tekrar e, tekrar tekrar kapatıp açınca ne bileyim işte kapanınca gitmeyenler var. Bazıları da hiçbir şey olmuyor. İstediğin kadar kapat aç gitmiyor. Buradaki e, kritik nokta, yani normalde on dört yedi birde sanırım sadece bu oluyor. E, bu eski iPhone altılarda falan olmuyor diye biliyorum ama siz gene de tuş kilidine şifre girmeyin dostlar. Telefonu sıfırlarsanız eski haline döner, gene hatırlatayım. E, güncellemeye çalışırsanız eski haline döner, gene hatırlatayım. Zaten buna ne güncelleme gelecek? on dört nokta beş nokta yedi mi vardı? Öyle bir şey. on iki nokta beş nokta yedi mi ne var zaten bu iPhone altı için? Hiç gerek yok. Güncellemeyin, böyle kullanın. on iki nokta bir nokta üçte bu. Son sürüm de olsa problem yok. Ben güncellemedim boşu boşuna vakit kaybı yaşamayayım diye. Bu arada saat on ikiye geliyor. Yarın işe gideceğiz işte. Hatırlatayım tekrardan, bir abone olun be. Orada bir basın yani, bir sinerji olsun, bir yükselsin şurası da birazcık daha güzel videolar, daha güzel şeyler için iş, iştahımız olsun yani. Yapıyoruz yapıyoruz gelmiyor. Heh. Bakın cihaz geldi. Sim kartı takılı değil diyor. Zaten sim kartı taksanız da görmeyecek. Bunu da sürekli soruyorlar. Abi ben cihazı yaptım, sim kart görmüyor. E ben ne diyorum? elli kere söylüyorum. Bu yöntemle, ücretsiz yöntemle sim kart görmez. Adam seni blokluyor işte sim kart görmemek için. Şimdi sim kart görmesi için ne yapmamız gerekiyor kısmına geldik. Burada bıdı bıdı diyor. Evet diyoruz. Ne diyor? on dolar discount diyor. Sana diyor on dolar indirim yapacağım diyor. Tamam diyoruz. Ha, tabii bu bizden dolayı yapılmıyor. Yani kendiliğinden. Hemen kendi e, şeyini açıyor. Ne derler buna? YouTube sayfasını açıyor. Bakın F R P file diye. doksan altı bin abonesi var. Bu adamlardan daha çok videoyu ben atıyorum arkadaş.
Yani bu adamlar bu kadar video atmıyorlar, emin olun. Neyse. Şimdi burada daha fazlası diyoruz. Bakın burada list price diyor. Yani satın alma listesi gibi bir şey. Buradan kendi tabletinizi ya da telefonunuzu, bu arada tabletlere de oluyor. Tabletlere de yapabiliyorsunuz bu işlemi. Ancak iOS on iki ve üzerine e, ne derler ona, jailbreak işlemi yapıldığı için öncesinde jailbreak yapılamıyor şu an için. Ondan dolayı tabletlerin bir kısmında olmuyor. Şimdi bakayım burada ne varmış. Mesela bakın iPad bir, iki, üç serisi burada yazmıyor. iPad beş ve altıdan başlıyor. Demek ki dört de olmuyor. Demek ki e, onlarda jailbreak olmuyor. Yani bu yöntemle açmanız mümkün değil. Başka yöntemler illaki var bu tabletler için. Ama işte yüksek paralar istiyorlar ne yazık ki. Şimdi bakıyoruz hemen. iPhone X'iniz varsa diyor ki yetmiş dolar. Tabi bunlar on dolar indirim yaptığı fiyatı. Sanırım öyle olması lazım. sekiz, sekiz Plus'ınız varsa altmış dolar. Yani ben bir sentleri ekliyorum. O kadar, o kadarını da ekleyin yani. Bunlar hep algıda seçicilik. yedi ve yedi Plus'ı elli dolara açarım diyor. altı S, altı S Plus'ı S E'yi kırk dolara açarım diyor. altı, altı Plus'ı otuz beş dolara açarım diyor. beş S'i otuz dolara açarım diyor. Diğerlerine de zaten bakarsınız. Tek tek saymayayım şimdi. Buradan e, artık nasıl yapıyorsunuz? Ben o kadarını bilmiyorum. Ben daha önce yapmadım. Yani fiyat listesi burada kısaca. Bunun bildiğim kadarıyla bir şey yeri var. E, WhatsApp'tan iletişim yeri var. Parayı gönderiyorsunuz, WhatsApp'tan iletişime mi geçiyorsunuz? Öyle bir şeyler. Bakın burada ne yazıyor? Apple Watch Unlock yazılımını indir diyor. Yani Apple Watch'unuzu da kaldırıyor. Bana herkes soruyor bir, iki ve üçüncü versiyonlar diyor. Burada kaldırıyormuş dostlar. Gerçi elimde bir tane Apple Watch var. Apple Watch iki. Kendi kendime hacklesem mi? Sonra bir denerim onu. Ee, yo, Apple Watch üç var pardon. Bu da üçü destekliyormuş. Sonra bunu da deneyeceğim. Apple Watch videosu da gelecek inşallah. Eğer başarabiliyorsak, ücretsizse gelir. Eğer ücretsiz değilse gelmez. Ee, Mac'inizi kaldırabiliyorsunuz. Bir sürü seçenek var işte. Buradan bakın. Öğrenin. Bakın burada diyor ki on üç nokta yediye kadar diyor. iPhone ve iPad'lerin diyor tuş kilidi şifresini kaldırırım diyor. Mesela bunda çok soran var. Bu arada bu sayfayı yenilemişler. Normalde böyle bir sayfa yoktu. Bunları bu kadar detaylı anlatan bir sayfa yoktu. Neyse, işlem tamam. Her şeyimiz okey. Şimdi bunu buradan çekelim. Buradaki kaydımızı durduralım. Ben size zaten buradan göstereceğim her şeyi arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Tuş kilidini açmak için dokunun. Dokunduk. Bir kere kapatalım. Bakalım gidecek mi gitmeyecek mi?
Evet, gördüğünüz gibi gitmedi. Ekranımız tekrardan geldi. Bakın şuradaki e, checkra1n işaretini görüyorsunuz. Bu jailbreak yapıldığı zaman kullanılan bir şey. Buradan kaydeyi normalde indirmeniz gerekiyor. Ama biz bu telefonu kapatıp açtığımız için bakın gitti. Gördünüz mü? Şu anda bu cihazda herhangi bir jailbreak yok. Dolayısıyla tweak yüklemek istiyorum. Şunu yapmak istiyorum. Bunu yapmak istiyorum. O konulara pek girmiyorum ben. Ee, yani benden çok daha bilgililer var. Ben şimdi saçmalamayayım diye. O konulara hiç girmiyorum. Başka kanallardan bakarsınız. O zaman onları yapacaksınız. Tekrardan jailbreak yapmanız gerekiyor bu cihazı. Şimdi bu şekildeyken biz bu cihaza nereden kurulum yapacağız? Bakın burada Apple Store var. Apple Store'a tıkladık. Apple Store'a tıkladık. Ben şu an giriş yapmayacağım. Daha önceki videolarımdan zaten görürsünüz. Ben programları indiriyorum, kullanıyorum. Hiçbir şeyde problem yok. Ben şimdi size göstereyim. Şu anda Wi-Fi'ye bağlı değiliz. Ha bu arada Wi-Fi'ye bağlanmadan yaptı. Demek ki yeni sürümde Wi-Fi'ye bağlanmak şart değil. Hemen şuradan. Evet, maalesef buradan Wi-Fi'ye girmiyormuş. Ayarlar diyoruz. Bir Wi-Fi bağlantısını yapıp geliyorum hemen. Klavye Rusça çıktı. Neyse ki hemen çevirdik. Wi-Fi'ye bağlanıyoruz şu anda. Hemen bir Wi-Fi'ye bağlansın. Wi-Fi'ye bağlandı. Şimdi Apple Store'a diyoruz. Yeniden bağlan diyorum. Devam et. Devam ki. Bakın şurada bir tane mavi adam var. Görüyor musunuz? Şurada. Hemen şurada ya. Buna tıklıyoruz. Buradan Apple I D'mizi ve şifremizi girip giriş yapıyoruz. İlk girişler biraz uzun sürebilir. Korkmayın. Bağlanacaktır eninde sonunda. Belki ilkinde hata verebilir. İkincide bağlanır. Yani eğer tabii telefonunuz çok eskiyse bunun gibi, iPhone altı ise iPhone beş ise bunları verir. Genelde yeni telefonlarda böyle bir sıkıntı yok. Her şeyinizi içine kurabiliyorsunuz. Her şeyinizi kullanabiliyorsunuz. Yani hat harici şu anda bu telefonda her şey kullanılabilir durumda. Ee, başka ne demem gerekiyor? Hı, telefonu sıfırlamayın. Bir de bir de arkadaşlar bakın. iCloud'a giriş yapın diyor ya. Buraya girip buradan da giriş yapsanız dahi oluyor bazen. Bazen olmuyor, bazen oluyor. Giriş yaptıktan sonra iCloud'u açmaya çalışıyorsunuz. iCloud'a yedek almasını sağlamaya çalışıyorsunuz. Olmuyor arkadaşlar. Cihazın zaten seri numarası, e-mail numarası iCloud üzerinden tanımlı. Sistemi yani çıkmaza sokuyorsunuz. Bu sefer bakıyor, e bunda başka bir iCloud var. Zaten aktif diyor. Biz şu anda bypass yaptık. Yani atlatma yaptık. Şimdi bu atlatmada da normalde three U Tools programına bağlarsanız şu anda tekrardan onunla uğraşmak istemiyorum. Şuradan hatta reci kapatalım. three U Tools programına bağlarsanız Factory e, aktivasyona Factory Activation yazıyor. Yani e, fabrika tarafından aktive edilmiştir diyor. Biz şu an bu işlemi yaptığımız zaman bilgisayar, fab, e, daha doğrusu telefon Kamerada küçük bir sorun çıktı. Telefon kendi fabrika tarafından aktive edildiğini sanıyor. Böyle de bir durum söz konusu. Ondan dolayı işte telefonu sıfırlamayın, onu yapmayın, bunu yapmayın. Telefonu güzel güzel kullanın. Tablet gibi kullanabilirsiniz. Tabletiniz varsa tabletinizi direkt açabiliyorsunuz. O da çok güzel bir şey. Zaten tablette iCloud'a yedek almasanız da olur diye düşünüyorum. Genelde çünkü e, kime sorsam on altı gigabaytlık tableti var. on altı gigabayt verinin zaten sekiz gigabaytı yazılıma gidiyor neredeyse. sekiz gigabaytta ne kaydedeceksin? At bilgisayarın iki dakikada kaydolsun. Bunda da buna kaydettiğiniz e, ne bileyim videolar, fotoğrafları hemen bilgisayarınızdan alabiliyorsunuz. Ben son olarak bir şey denemek istiyorum. Bir tuş kilidi girmek istiyorum. Kapatıp açınca bunda gidecek mi? Hem siz de benimle beraber görürsünüz arkadaşlar. Touch I D ve parola dedim. iPhone'umu kilidini açmaya Touch I D diyorum. Bakın basıyorum. Hemen seri bir Touch I D kaydı yapalım. Yavrum basıyorum, algıla. Böyle bakmak da çok zor ya. Sürdür diyoruz. Neresi kaldı? Sürdür diyoruz. Bir şifre diyor. Bayağı zor bir şifre girdim. Yine de kullan dedik. Şifreyi kimseye söylemeyin ha. Tamam dedik. Şimdi hemen bir kapatalım. Tekrardan açalım. Bakalım kilit ekranına, iCloud ekranına bizi geri atacak mı? yedi Plus'ta yaptım, geri attı. Bir sürü cihazda yaptım, geri attı. Ama iPhone altıda denemedim diye hatırlıyorum. Belki de denedim de ben hatırlamıyorum. Şimdi sizle beraber deneyelim. Eğer geri attıysa tekrardan yapacağım işlemi. Tabii siz videoyu daha izlemezsiniz. Yani onları videoya eklemem. Şimdi bir açılsın hemen. Bu arada abone olmayı unutmayın. Eğer cihazınız açıldıysa bile abone olsanız zaten herhalde bir iki bin kişinin falan cihazını açmışızdır şimdiye kadar. Yani bizde de iki bin abone var. Aha oldu. Ha, dur şu parmağımda. Ama ilk önce bunu girmemiz gerekiyor. Evet. Tuş kilidinde de sıkıntı yok. Ama iPhone altıda dediğim gibi on dört yedi birde büyük ihtimalle olmayacaktır. Oldu. Başarılı. Evet. Herhangi bir sıkıntısı yok. Şimdi arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Ee, dediğim gibi bir abone olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.